Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir müjde veriyor. Fe innallaha yenzilu fiha li gurubi'ş şemsi ila sema'id dünya feyekul. Allahu Teala rahmetiyle, yani rızası, sevgisi, muhabbetiyle bu dünya semasına tecelli eder. Yani bizim anlayacağımız bir şekilde Rabbimiz işte yani bütün göklerin kaplandığını, her tarafta Rabbimizin rahmeti olduğunu tefekkür edelim diye böyle bizlere ifade ediyor. Sonra ne buyurur Rabbimiz? Elâ min müstağfirin fe ağfirele. Bağışlanmak isteyen yok mu? Onu bağışlayayım. Yani böyle her tarafta, kainatın her tarafında adeta böyle bir nida, böyle bir ses yükselir. Bağışlanmak isteyen yok mu? Onu bağışlayayım. Sonra elâ min müstağfirin fe ağfirele, yani bağışlayan isteyen yok mu? Onu bağışlayayım. Elâ müsterzukun fe erzuka, rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Yani imkan isteyen, efendim nimet isteyen yok mu? Ona istediklerini vereyim. Elâ mübtelen fe uafiye, ve bir derde, bir sıkıntıya, efendim bir sorun içerisine girmiş, böyle bir dertlere müptela olmuş olan yok mu? Onun o sıkıntısını ya da hastalığını gidereyim diye Rabbimiz Celle Celaluhu nida eder. Ela keda, ela keda, hatta yadural fecru. Yok şöyle bir isteği, derdi, sıkıntısı olan yok mu? Böyle bir sıkıntısı, derdi ya da bir isteği, arzusu olan yok mu diye Rabbimiz ta şafak vaktine kadar böyle nida eder.